Arkadaşlar, herkese Bali'den selamlar. Geçen videoda iki bin yirmi altıda yapacağımız planından bahsetmiştik. Ee, videoya yoğun ilginizden dolayı teşekkür ederim. Yani her ne kadar video az izlense de doğru kitleye ulaştığından eminim. Ve video uygulayanların para kazanacağından da eminim. Bugün ne yapacağız? Neyden bahsedeceğiz? Biraz bundan bahsedeyim. Bugün e, bu ilk videoda anlattığım planların bizim banka hesabımıza yansımasından bahsedeceğiz. Nasıl yansıdığından bahsedeceğiz. Bunları uyguladığımızda nasıl geri dönüşler alacağız, nasıl para kazanacağız, ben zamanında bunlardan nasıl para kazandım, ne kadar para kazandım, neler sattım, ne kadara sattım. Biraz bunun üstüne konuşmak istiyorum sizinle. En azından sizin için de biraz bir nebze de olsa motivasyon olur. Ee, ilk başladığım zamanlarda ilk başta satmak birazcık zor olsa da biraz kendimi geliştirerek, satış becerilerimi üst seviyeye çıkartarak dört tane işletmeye, dört tane ajanı e, totalde yirmi bin küsür, yirmi bir bin dolar civarı bir şeye satmıştım. Bugün size bunlardan bahsedeceğim. Nasıl sattım, neyi sattım, kaça sattım, hepsine geleceğiz. Videonun sonuna kadar izlerseniz eğer hepsine şahit olabilirsiniz. Yani kurduğum sistemlerin hiçbirisi de öyle hani atomu parçalayacak cinsten kadar zor ve karmaşık sistemler değil. Sadece çok büyük sorunları çözen, işletmelere çok büyük zaman kazandıracak sistemler. Bunları siz de ilk başlarda çok kolayca kurgulayabilir ve işletmelere para karşılığında satabilirsiniz. Ve ben tüm bu sürecin içerisinde bu agentlarımı satarken herhangi bir soğuk arama ya da cold call yapıp, ikisi de aynı şey, e, herhangi bir işletmeyi, yani kaba bir tabir ama tacizde bulunmadım yani. Direkt ben öyle bir konumlandım ki onlar benim ayağıma geldiler. Bana dediler ki böyle böyle bir şeye ihtiyacımız mı var? Dedim hallederiz. Hani şu fiyatı hallederiz dedim. Elbette benim de insanların ayağına gittiğim, hizmetimi almaları için e, satış teknikleri uyguladığım kişiler oldu ama e, hiçbir zaman ben soğuk arama yapan tarafta olmadım. Çünkü hani telefonda ilk defa konuştuğum bir şeye ne kadar güvenebilirsin ki? Hani sen kendinden yola çıkarak düşün. Birisi seni telefonla aradığı zaman bir şey satın alır mıydın? Ben telefondan biri beni aradığı için hiçbir şey satın almadım ve hani almayacağım da yani. <laughs> Şimdi birazdan siz de e, benim daha öncesinde başladığım zamanlarda işletmelere sattığım agentları ve otomasyonları buradan görebilirsiniz kabataslak olarak. Birazdan bunlara detaylamasını olarak iniyor olacağım ama e, şunu söylemek istiyorum, yani bu e, agentları bazı kişiler e, çok yüksek fiyatlara sizlere satabiliyor ama ben bunların hepsini Skool topluluğumda bu ve bunun gibi benzeri otomasyonları Skool topluluğumda tamamen ücretsiz olarak paylaşıyorum. Açıklamadaki linkten kesinlikle bir Skool topluluğuma, Skool topluluğuma göz atmanızı isterim. yüzde yüz sizin faydanıza olacaktır bu. Evet, şimdi e, ilk ve en sevdiğim ajanla başlayabiliriz. Ben bunu erişim ustası diye adlandırdım. Böyle çok tatlı bir tipi falan var yani. E, bu şunu yapıyor. Erişim ustası ajanımız, buna bir liste veriliyor. LinkedIn listesi.
LinkedIn listesinin e, profillerine giriyor kişilerin. Bunların şirket paylaşımlarına bakıyor. Ne paylaşmış, şirketi, hangi şirketleri takip ediyor, hangi şirketlerinkini beğenmiş, kimlere yorum yapmış, ne yazmış vesaire diye. Daha sonrasında şöyle bir mesaj yazıyor. Selam, işte son paylaştığın makale harikaydı gibi gibi. Kişisel taslaklar hazırlıyor ama bunları göndermiyor. Sadece orada hani LinkedIn'de sohbete giriyor, oraya yazıyor, yapıştırıyor, bırakıyor. Bu kadar. Başka hiçbir işlem yapmıyor ve e, bunu sen giriyorsun oraya, o kişiye direkt orada hazır bir şekilde duruyor. Onunla konuşacağın zaman, iletişime geçmek istediğin zaman tık bir enter'a basıyorsun, iş bitiyor gidiyor. Yani müşterim önceden bunu kendisi manuel olarak yapıyordu. Yani LinkedIn'den insanlara ulaşma işini kendisi manuel olarak yapıyordu ve e, buna haftada üç dört saatini harcadığını söylüyordu. Yani bu çok ciddi bir zaman kaybı yani sırf insanlara ulaşabilmek için. Ve biz de bu yaptığımız erişim ustası ile beraber bunu ortadan kaldırmış olduk ve ekranda gördüğünüz ödemeyi aldık. Ve e, biz bu ödemeyi aldık ama müşterimiz de bu otomasyon sayesinde LinkedIn'den olabildiğince fazla kişiye ulaştı ve o da satışlarını, cirolarını olabildiğince arttırdı ve şu verdiği parayı inanın bana hani e, ben diyeyim üç, siz deyin dört ayda çıkarttı, amorti etti diyebilirim. Şimdi e, ikinci ajanımız bir öncekine, yani erişim ustasına kıyasla daha ciddi bir ajan, yani daha e, dikkatli çalışması gereken bir şey. Çünkü yaptığı iş bir nebze de olsa bayağı bir kritik çoğu işletme için. Kabataslak olarak bu e, ajans şunu yapıyor. E, müşteri bir soru soruyor. Bu müşterinin sorusu geliyor. Bu müşteriye özel otomatik bir fiyat teklifi oluşturuyor müşterinin istediklerine göre ve verileri hatasız bir şekilde C R M'e işliyor. Yani burada bunun yaptığı şey şu: müşteriler ulaştığı zaman sizin satış ekibiniz onlarla arar, görüşür, işte fiyat teklifi oluşturur, yollar vesaire ya. Bu e, satış ve C R M operatörü müşterinin sorusunu analiz ediyor. Müşterinin sorusuna ve isteklerine göre bir fiyat teklifi oluşturuyor. Bu fiyat teklifinde müşterinin sorularını da cevaplıyor. Ve bunların hepsini C R M'e kaydediyor. Burada e, C R M dediğimiz şey ise bir müşteri yönetim sistemi oluyor. Yani bu e, agentımız buradaki müşteri sorusunu alıyor, müşteri sorusunu cevaplıyor, fiyat teklifi biçiyor, fiyatın şeyini e, müşteri yönetim panelini ekliyor ve e, sizin çalışanlarınıza, yani bu işletmenin, bu otomasyonu kullanan işletmenin çalışanlarına tek düşen şey e, C R M listesini takip edip kontrol edip satışları kapatmak oluyor. <laughs> Ve inanın bana bu e, işletme sahibinin kendisi de çok yakın bir dostumdur. E, bu dört bin doları verirken eli hiç titremedi. Yani gönül rahatlığıyla satın aldı bu otomasyonu benden. Çünkü eğer bu otomasyonu almasaydı oraya en az iki üç eleman çalıştıracaktı ve, e, bunların aylık masrafları, sigortası, cartı, curtu dört bin doları çok fazla aşıyor zaten. Biz bu, e, satış ve C R M operatörüyle birlikte bu, e, dostumun sorunlarını, problemlerini çözüme kavuşturduk. Hem de biz paramızı kazanmış olduk. Bunu genel hatlarıyla hata yapmayan bir sekreter olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim altı bin dolarlık, yani çok tatlı ve güzel bir fiyatı olan bir ajanımız var bizim burada. E, bu ajanımız şu işi yapıyor. Kısaca anlatmak gerekirse.
Şirketin beyni oluyor bu ajan ve e, tüm şirket dokümanlarını yapay zekaya yükleniyor ve Slack'e bağlanıyor. Slack üzerinden de sorular sorulduğu zaman örneğin işte e, Y projesinin bütçesi ne kadar ya da işte e, şu şu tarihte şu kişiye ne kadar teklif etmiştik ya da şu tarihte şu kişi bize kaç paralık ödeme yapacaktı gibi soruları, işte proje dosyalarını, bütçe dosyalarını, proje raporlarını, şirket dokümanlarını vesaire hepsini burada analiz ediyor ve Slack üzerinden sen bunu sorduğun zaman hızlı bir şekilde cevabını alabiliyorsun. Bu otomasyon da çok sevdiğim ve yaparken aşırı keyif aldığım otomasyonlardan bir tanesiydi. Yani büyük şirketlerde ve ortak çalışmalarda olan işte dosya kalabalıklığını vesaire bu şekilde ve minimuma indirmiş olduk. Yani bu otomasyonun geri dönüşünü hesaplamak, yani geri ne kadar para kazandığını hesaplamak zor olsa da o bu otomasyonu kullanan şirketin verimliliğinin minimum yüzde otuz beş yüzde kırka yakın arttığını ben bizzat kendi gözümle gözlemlemiş oldum. Sen Slack üzerinden bir soru soruyorsun, otomasyon sana tık diye bu burada, bu burada, şu şurada, şu şurada, şunu şunu yaptık, bunu bunu yaptık diye anında hatasız bir şekilde saniyede binlerce sayfadan doğru cevabı iletiyor abi. Ve işte şimdi finale on iki bin dolarlık benim <laughs> hayatımı değiştiren otomasyona, hayatımın anlamına geldik. Bu bir A I Concierge ajanı, yani karşılar ve sistemi öğretir. Yeni üyeleri karşılar ve sistemi öğretir. Yani bu arkadaşımız sadece bir bot değil. Yani bunu bir bot olarak kesinlikle düşünmenizi istemiyorum. Çünkü buna e, bot demek bir hakaret olur yani. Şöyle düşünün, sizin sisteminize ya da sitenize vesaire herhangi bir yere yeni giren kişilere, yeni üyelere sistemin ne olduğunu öğretiyor. Geçmişi hatırlayarak kişiye özel asistanlıklar yapıyor ve tüm üye yönetim sistemini otonom hale getiriyor. Yani seni iki üç tane stajyer ya da bir tane çalışan yükünden çok rahat bir şekilde kurtarıyor. Ee, yeni üyelere etkinlikleri hatırlatıyor. Yeni üyelerle sohbetler ediyor. Sohbetten ettikleriyle ilgili notlar alıyor ve o kişi daha sonra onunla gelip sohbet ettiği zaman da ettiği sohbeti hatırlayarak ona göre cevap veriyor ve onun, yani çok farklı bir seviye bu ya. Hani anlata anlata bitiremem ben bunu. İşin özü kısaca her üyenin geçmiş konuşmalarını hatırlayarak kişiye özel asistanlık yapıyor olarak düşünebilirsiniz bunu. Yani müşterim yeni bir kampanya başlatıyordu, yeni bir etkinlik yapıyordu ve bu etkinliği tamamen bu e, agent ile inşa ettik ve yönetimini sağladık. Çok şükür herhangi bir problem de çıkmadı. Zaten çıksaydı da yardımcı olurduk yani. Ee, tek bir ajanla burada tüm sorunu çözmüş olduk yani. Ve dostlar şunu kesinlikle unutmayın. Ne kadar büyük bir problemi çözerseniz o kadar çok para yaparsınız. Bu ajanı yapmak belki e, şunu yapmaktan daha kolay ama bunun çözdüğü problem daha büyük olduğu için bu daha fazla para ediyor. O yüzden en önemli şey ne kadar büyük bir sorunu çözdüğünüz ve ne kadar hızlı çözdüğünüz önemli. Yani bunların hepsini ben yapabildiğime göre bunların e, hiçbirisi bir hayalden ibaret değil.
Tamamıyla gerçek şeyler bunlar. Esas mesele, esas mesele şu. Burada bu otomasyonların fiyatını belirleyen şey bunun hani ne kadar zor olduğu vesaire değil. Müşterinin ne kadar büyük bir sorununu çözdüğü ve müşteriye ne kadar zaman kazandırdığı ve müşteriye ne kadar hızlı R O I yaptırdığı. Yani yatırım getirisini ne kadar hızlı sürede aldığı. Eğer sizin kurduğunuz sistem e, patronun bir çalışanın yerini alıyorsa ve o patrona haftada beş on saat kazandırıyorsa, yani bu <laughs> bunu on iki bin dolara satmak o patron için bir indirim gibi bir şey oluyor yani. Çünkü kaybettiğinin yanında on iki bin dolar hiçbir şey kalıyor, güvenin bana. Benim bu e, içerikleri üretmemdeki, bunların hepsini anlatmamdaki asıl amacım bilgiyi tekelleştiren kişilerin, ücretli satan kişilerin elinden alıp tamamen size ücretsiz bir şekilde teslim etmek. Burada bahsettiğim otomasyonların hepsini benim Skool e, topluluğumda ücretsiz olarak erişebilirsiniz. Tek yapmanız gereken aşağıdaki linke tıklayıp topluluğa bir davet linki göndermek. Ben topluluğa gönderdiğiniz daveti onayladığımda siz de içeriye giriş yapacaksınız. Benim sizden tek istediğim şu, bir önceki videoda da söyledim. Topluluğa gelin, siz de aynı hedefte olan insanlarla birlikte olun, otomasyonları alın, kopyalayın veya geliştirin, satışınızı yapın ve mutlaka bana haber verin. Çünkü ben bundan keyif alıyorum ve bu beni daha çok içerik üretmeye ve daha çok insana ulaşmama teşvik ediyor. Topluluk linki aşağıda. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.